Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık altı yıldan beri moba oyunlarını severek oynamaktayım. Bu oyunları sevmemin nedeni...
Kestik.
E, ho- hocam ne oldu? Bir soru mu?
Lan seni değil lan. İnterneti kestik.
Hocam yalnız ayıp olmuyor mu? Ben YouTube'dan para kazanıp oyun oynayacaktım.
Ya çıkaralım bu arkadaşı. Lan beleşçiler çıkar.
Hocam bir saniye. Hanımlar, beyler ve ekran başındaki YouTube'dan nasıl para kırarız diyen meraklı yüzler, hoş geldiniz. Sizin de son yıllarda fark ettiğiniz üzere YouTube artık başlı başına bir medya ve bu platformun popülerliği yeni bir kültürü de beraberinde getiriyor. Ve belki artık tanıdığınız her beş kişiden biri bir içerik üreticisi, yani halk arasındaki adıyla birer YouTuber. Tabi bu mecrada düzenli videolar yayınladığımı bahsettiğim insanların bana ilk tepkisi genelde şöyle oluyor.
Ya kıza baksana ya. İki günde fenomen oldu. Bunlar var ya YouTube'dan öyle böyle para kaldırmıyorlar ha. Her ay bir taksi plakası alıyorlarmış yani o derece.
Ne? Yok artık canım, taksi plakası almak mı kaldı ya? Hem ben de yapıyorum canım. Yok öyle bir şey yani.
Ya bırak Çağlar Allah aşkına ya. YouTube bunlara acayip para veriyormuş. Sen daha hala oyun oyun anlat. Sahi sen kaç para kazanıyorsun o videolarda?
<clears throat> Ee, öncelikle YouTube'dan gelir elde etmenin iki temel yolu var. Bunlardan ilki videonuzda beliren otomatik reklamlar. Diğeri ve asıl paranın döndüğü yer ise projeler. Onlara birazdan değineceğim ama isterseniz YouTube'dan ne kadar para kazanılıyor ona bir göz atalım. Siz de herhangi bir video izlerken görmüşsünüzdür. Bu videoların başına veya ortasına reklamlar çıkar. YouTube sizin videolarınızın içeriği ve izleyenlerin ilgi alanına göre bu reklamları otomatik olarak yerleştirir. Ürettiğiniz içeriklerde beliren reklam kazancının yüzde elli beşini ise sizinle paylaşır. Hiç internette otel aradınız mı? Trivago sizi yüzlerce oda üzerinden anında... Canım bir saniye. Tabi reklam dediğimiz şey ise böyle yoktan var olmuyor. İnternette reklam yayınlamak isteyenler belirli bütçelerle YouTube'dan reklam paketleri satın alabiliyorlar. Bu bütçe dahilinde YouTube sizin belirlediğiniz sürede hedeflediğiniz ilgi ve yaş oranına göre bu reklamları belirli bir algoritmayla izleyicilerin karşısına çıkartıyor. Video sahipleri de izlendikleri kadar kendi içeriklerine reklam almış olabiliyorlar. Kısaca bir video ne kadar çok izlenirse o kadar çok reklam alabiliyor. Ama bu da önemli bir sorunu beraberinde getiriyor. O da YouTube'un kazanç sisteminin kaliteli ve doğru içerikleri değil ama çok fazla izlenen içeriklere yönlenmesi. Bu sayede ortalık tamamen izlenme tuzakları oluşturan ve daha çılgın, daha fazla ilgi odağı olmaya çalışan videolarla dolup taşıyor. Abi bırak geyiği ya, sen bize paradan bahset. Maruz kaldığınız her reklamın bir değeri var. Ancak ülkemizdeki reklam satın almaları ve bunların geri dönüşleri çok düşük olduğu için ne yazık ki bu değer yerlerde sürünüyor. Yani Türkiye'de her bir milyon izlenmeye yaklaşık olarak yüz elli ila yüz yetmiş dolar arası bir kazanç elde edebiliyorsunuz.
Oh, dolar zaten patlamış. Süper kazanç vallahi diyorsanız bakın bir milyon izlenme diyorum. Ayrıca o paranın tarafınıza aktarılması kırk beş gün sürüyor. Ama işleri biraz kolaylaştırmak isterseniz ödeme kolaylığı, kanal haklarınızın korunması veya çeşitli bağlantılar için bir partner şirketle anlaşabilirsiniz. Ama o şirketlerin de komisyonu ve bağlayıcı şartlarını da unutmamak gerekiyor. E tamam da o kadar YouTuber var. Kazanan nasıl kazanıyor? Tamam, sen şimdi bir YouTuber olmaya karar verdin ve kazancını YouTube reklamlarından elde edeceksin. Oyun oynayarak da para kazanma gibi bir hayalim var. Bütün gün G T A, Minecraft, Counter Strike, bilimum hayatta kalma oyunu oynayıp bunların videolarını çekerek geçirdin. Zahmet edip bir de yalandan kurgu yaptın. Kendine ilgi çekici kapak fotoğrafları hazırlayıp bizim müthiş internet altyapımızla YouTube'a yükledin. Yetmedi, içerikleri ilgi çekici hale getirmek için challenge'lar yaptın. O da yetmedi, acayip abur cuburlar yedin, slime yaptın, ayranla yıkandın, üstüne tostçu Erol'a gittin ve hatta diğer YouTuber'larla vloglar çekip yeri geldiğinde onlara karşı da drama yaptın. Ve tebrikler, sonunda abone sayını yedi haneli rakamlara ulaştırdın. Artık ne koysan yüz binler, hatta milyonlar izleniyor. Her ay kanalın nereden baksan yedi sekiz milyon gibi izlenme rakamlarına ulaşıyor. Çak bakayım şimdi kaç para etti. Kes bakayım bankanın partnerin komisyonunu. Ne kadar kaldı? E sen işe girip bunca yıl çalışsan yine bu kadar para kazanacaktın zaten. He, sevdiğin işi yaptın değil mi? Çoluğun çocuğun istediği oyunu oynadın, medya maymunu oldun. Bu para için mi lan? Lan oğlum sen bu hırsla iş hayatına atılsan challenge'lar, dramalar derken şimdiye C E O olmuştun. E ne yapacağız? Nasıl para kazanacağız? O zaman biz de kendimize sponsor arayalım. Yok yok, öyle mouse klavye yollayan sponsorlarla olmaz. Sana gerçekten iş yapacak büyük markalar lazım. O zaman geldik ikinci yönteme. Yani proje yapmak. Mesela şey var ya, e, hani yapıyor ya böyle YouTuber'lar. Şey işte ya. Evet arkadaşlar, annemin internetten sipariş ettiği ürünleri şimdi ona ben teslim edeceğim ve bakalım ne tepki verecek. Sürpriz!
Bravo. Sonunda teşrif ettiniz. Yarın getirseydin evladım. Bir saat sonra Ayten ablanlar gelecek. Sağ ol yani. Ne bu şimdi? Evladım ben sana kabartma tozu al dedim. Keki slime'la mı kabartacağım? Ay öldürecek bu çocuk beni.
Anne ta İstanbul'dan geldim ya. İnsan sevinçle karışık ne bileyim bir şaşırır değil mi?
Siparişler sabahtan beri gelmeyince ben de müşteri hizmetlerini aradım herhalde. Tut bakayım şunları. Onlar da oğlunuza verdik poşetleri, öğlen elinizde olur dediler. Dediler de bizimki kıçını kaldırana kadar. Bunları salona asıyorsun, gerisi de kurutma makinesinde.
Evladım bakmasana suratıma öyle bön bön. Misafir gelecek diyorum. Dün zaten dayını arayıp söylemişsin geleceğini. Bir de arabayı istemişsin yüzsüz yüzsüz.
Yavrum seni like ettim, yavrum seni like ettim, yavrum seni like ettim, like ettim.
Siparişler sabahtan beri gelmeyince ben de müşteri hizmetlerini aradım. Aradım.
Evet.
Ay öldürecek bu çocuk beni.
Okey, çok
Yavrum seni like ettim, yavrum seni like ettim, yavrum seni like ettim, like ettim.
Yeter be, ne uğraştınız?